Murat Bey.
Aa, ne kadar güzel sizi yeniden görmek.
Yemek yaptık da.
Yemek ya, gülüyor. <laughs>
Zeytin gözlü. Sizin gibi.
Benim gibi. Bir iki dakika rica ediyorum, olur mu? Tabii. Tamam.
Yayladan sağlıklı nesiller için katkısız, koruyucusuz, 2 dakikada pişmiş ev yemeği tadında yemek hazır. Bir yıla kadar raf ömrüyle istediğin her yerde sana ısıtıp yemek kalır.
Adettendir. Tabak boş gönderilmez.
Boş gönderilmez tabii. <laughs> Vallahi hayranız.
Vallahi hayran.
Size. Size.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz kaçalım o zaman.
Tutmayalım. Yoğunsunuz.
İyi günler.
Bu hayranlar da doyamadılar bana ya.
Vallahi doyamıyorum anne.
Ay bu çocuk çok yetenekli.
Çok. Geçen günkü makarna da çok iyi değil miydi?
Neciydi bu?
Yayla hazır yemek, yemek hazır yayla.